Merhabalar, bugün sizlere bronşektazi hastalığından bahsedeceğiz. Bronşektazi, terminal bronş veya bronşiyellerin elastikiyet kaybıyla anormal genişlemesiyle seyreden bir hastalıktır. Kronik bir hastalıktır. En önemli klinik bulgusu bol miktarda balgam çıkarmalıdır. Bu hastaların nefeslerinden de kötü koku geldiğinden şikayet etmektedirler. Bunlar da hastayı sosyal olarak negatif etkilemektedir. Bunun dışında yılda pek çok kez antibiyotik kullanmayı gerektirecek enfeksiyon atakları, hatta ateşli enfeksiyon atakları gelişmektedir. Kanlı balgam da görülen diğer bir semptomdur. Hastalığın tanısı ise klinik bulguları olan hastalarda çekilecek olan toraks BT'de bronşektaziden şüpheleniliyorsa kesin ve net tanıyı toraks HRCT dediğimiz yüksek rezolüsyonlu toraks tomografisiyle koyulabilir. Tedavisinde ise cerrahi tedavi uygun vakalarda önerilir. Cerrahi tedavi uygun vakalar ise lokalize hastalık olanlarda bir lobda veya bir segmentte lokalize olan ve kliniği çok fazla sosyal hayatını etkileyecek kadar klinik veren hastalara önerilir. Bilateral, yaygın hastalık ve konjenital hastalık nedeniyle değişik loblarda ve değişik taraflarda, çift taraflı hastalıklarda ise semptomatik tedavi önerilir.